Yazar Grigori Petrov, Rusya'da popüler bir papazdı. Görüşleri nedeniyle kovuldu ve yazar olarak hayatına devam etti. Eserleri Sovyet döneminde Rusya'da yasaklanmasına karşın Türkiye ve Bulgaristan'da oldukça popülerdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de kitabı okuyup beğenmesi sonucu eğitim müfredatına eklenmesini söylemiş ve Türkiye'de en çok okunan yabancı kitaplardan biri haline gelmiştir. Finlandiya'da ise bu kitap pek popüler değil. Kitabı bilen bazı Finler bu kitabın bir propaganda olduğunu söylüyor. Hatta Finlandiya üzerinden Rusya'ya bir eleştiri olduğunu söyleyen bile var. Ayrıca belirttiğim gibi yayınlandığı dönem Sovyet Rusya'da bu kitap yasaklanmıştır. Bugünkü videoda Beyaz Zambaklar Ülkesinde isimli eseri inceleyeceğiz. Yazar kitabın ilk başında bir yapının uzun yıllarca yıkılmaması için öncelikle onun temelinin dayanıklı ve sağlam olması gerektiğini Moskova Devlet Tiyatrosu örneğiyle anlatır. Bu temel eskidikçe de çağa ayak uydurması için devamlı bir yenilenmeye ihtiyaç duyar. Bir atasözü der ki, yeni toplumlar beraberinde yeni şarkılar getirir. Osmanlı ve Roma gibi eski ihtişamlı devletlerin buna ayak uydurmayıp yıkılması da kanıt niteliğindedir. Bir ülkenin gidişatını halkın kendisi belirler. Yani sadece yöneticilere bağlı değildir. Sonuçta yöneticiler halkın birer yansımalarıdır. Yani ulusların tarihini yazan ulusal kahramanlar bu hikayeyi tek başına yazmazlar. Halk yağmur bulutuysa kahramanlar da bulutların oluşturduğu şimşeklerdir. Ne şimşek yüksüz buluttan ortaya çıkar ne de şimşeksiz bulutun sesi göklerde çınlamaz. Kahramanlardan bahsedersek onlar halkların çiçek açmasından gelen kokudur. Napolyon'u Fransa verdi, barışçıl Çin değil. İngiltere Darwin'i ve varoluş mücadelesi öğretisini sundu ve Rusya pasif direnişin havarisi Tolstoy'u verdi der yazar. Bugünkü ülke refahının ve devlet gücünün halkın iradesine bağlı olarak geliştiğini gösteren küçük ve eskiden oldukça fakir bir ülkeden bahseder. Bu ülkeye yerel halk Suomi der. Onlar için bu kelimenin anlamı bataklık ülkesidir. Çünkü ülkenin toprağı verimsizdir. Her yer çıplak taşlar ve granitler ile kaplı. Geri kalan kısım ise bataklıktan oluşur. Biz ise bu ülkeye Finlandiya diyoruz. Finlandiya'nın tarihine göz atalım şimdi de. Finler bin dokuz yüz on yedi Rus devrimine kadar hiçbir zaman bağımsız bir devlet deneyimine sahip olmadı. Dahası hiçbir zaman kendi halk kahramanları da olmadı. Finlandiya bin sekiz yüz on bire kadar İsveç yönetimi altındaydı. İsveçliler ülkenin bütün sanayi ve ticaretini yönetiyor, eğitimi onlar düzenliyordu. Yani bütün güç İsveç'in elindeydi. Bu sebeple Finler zihinsel, ekonomik ve ahlaki olarak geride kaldılar. Ancak bin sekiz yüz sekizde Rusya Finlandiya'nın bir kısmını işgal etti ve Finlere bir seçenek sundu.
Rus egemenliği altında kendi yönetimine sahip olacaklardı. Peki neden Ruslar bu verimsiz bataklık ülkesini istiyorlardı? Sebebi Rusya'nın başkentinin herhangi bir saldırı için sınıra çok yakın olmasıydı. Bu sebeple Finlandiya'yı topraklarına ekleyip sınırı biraz Petrograd'dan uzaklaştırmayı hedeflediler. Sonuç olarak Finler kendilerini yönetebilecekti. Ancak kaliteli öğretmenler ve entelektüel bireyler yetersizdi. Burada ise devreye Snellman isimli birisi girdi. Kitapta önemli rolü olan Johann Wilhelm Snellman ismine bir göz atalım. bin sekiz yüz altı yılında İsveç'te doğan Snellman, bin sekiz yüz on üçte ailesiyle birlikte Finlandiya'ya göç etti. Gençliğinde felsefe eğitimi aldı. Devamında üniversitelerde ders verdi. Kendi ülkesinde resmi dilin İsveççe değil, Fince olması için çabalar sarf etti. Rus yöneticiler onu radikal aşırılıkçı olarak görüyordu. Bu sebepten ötürü üniversite artık onu göreve almadı. Snellman küçük bir kasaba olan Kuopio'ya yerleşti. Orada yazılarını yayımlıyordu. Yazıları Fin halkının toplumsal benliğini güçlendirmek ve nüfusun yüzde sekseninin konuştuğu dili eğitimli sınıfını düzenleyip akademik çalışmalar, kitaplar ve bilimsel makalelerin herkese ulaşabilir hale gelmesi için çabalıyordu. Gelecek yıllarda Finlandiya parlamentosunda görev aldı. Maliye Bakanlığı'na kadar yükseldi. Finlandiya'yı ve Fin halkını oldukça etkileyen Snellman şu anda Fin para biriminde sembol olarak kullanılıyor. Kitapta ise şöyle anlatılıyor. Vatanındaki entelektüel sayısını arttırmak için ülkenin her yanını gezdi. Köylerde tanıştığı zeki bireylerle mektuplaşmaya başladı. Onlara halkı eğitmesi için görevler verdi. Daha sonra tanıştığı öğretmenleri eğitmek için onlara kurslar verdi. Bunun sadece öğretmenlerle yeterli olmayacağını bildiğinden sonra kiliselere gidip din adamlarını, halkı ve kendilerini eğitip ahlaklı bireyler olmalarını ikna etti. Ancak bununla da yetinmedi. Bağımsızlıktan önce subaylar İsveçlilerden oluşurdu ve disiplinsiz olurlardı. Askerleri eğitmez, onlara kötü davranır, zamanlarını boşa harcarlardı. İsveç, Finlandiya'dan çekilince vatansever subaylar işbaşı yapmaya başladı ve onlar ile nelerin yapılması gerektiğini kararlaştırdı. Eskiden boş olarak görülen kışlalar artık saygı, edep, ahlak öğrenme yerine dönüştürüldü. Kısacası Snellman ve arkadaşları ülkeyi refah seviyesine ulaştırabilmek için erişebilecekleri her yerde reform uygulamaya çalıştılar. Zaman ilerledikçe de bu gruba genç profesörler, köylerden papazlar, aydın tüccar ve sanayiciler, pek çok doktor ve bürokrat katılmaya başladı. Bir gün Halk Üniversitesi açılışında kutlama yapılırken zengin bir tüccar olan Jarvinen halka konuşmaya başladı. yirmi beş sene önce yaşanan olayları ve Karaköp isimli birinin yaptığı hırsızlık ve cinayetleri hatırlattı. Sonrasında İtalya'da onunla karşılaştığını ve Karaköp'ün neden bunları yaptığını aktardı.
Karanlıklar içindeydim. Gözüm görmediği için istemeyerek etrafıma zarar vermiştim. Çalıştığım yerde efendimin mal alıp satarken hile yaptığını gördüm. Köylüleri kandırıyordu. Buna çok sinirlendim ve bütün parasını halka dağıttım. Sonrasında onu ölümüne dövdüm. Mahkemede yaptığı haksızlığı anlatacaktım ancak köylülere sessiz kalmaları için kağıt imzalattığını gördüm. Köylüler de korkuyordu ve kendi çıkarlarını düşünüyordu. Kendimi savunmadım ve birkaç ay hapis yattım. Halkıma ve Tanrı'ya çok sinirlendim. Onları cezalandırmak istedim. Tanrı'ya adeta savaş açtım. Önce halk bankalarını soydum. Sonra da kiliselerdeki rahipleri öldürdüm. Beni yakaladıkları günde bir rahibe saldırmıştım. Beni deli sandılar ve akıl hastanesine koydular. Oradan kaçtım. Yakalandığım gün gittiğim rahibin yanına gittim yine. Benden korkmadı. Bana yemek verdi ve dertlerimi dinledi. Bu kadar kötülük yapmışken neden hala Tanrı beni cezalandırmıyor diye yakınıyordum. Rahip Tanrı'nın beni cezalandırmamasının sebebinin benim uyanışımı beklediğini söyledi. Bundan sonra iyi bir insan olmamı nasihat etti. Ben de hayata atıldım. Çocuklarımı yanıma alıp Amerika'da kendime iş kurdum ve zengin oldum. Jarvinen bu hikayeyi anlattıktan sonra halka şöyle der. Biz madalyonun iki yüzüyüz. Birimiz soğuk karanlığa teslim olmuşken birimiz ise güneş ışınlarında baharı yaşar. Çocukluk arkadaşım Karakep gençliğinde hırsız ve katil olduysa bu onun hatası değildir. Ben herkesten saygı gören biri olduysam da bu başarı sadece benim değildir. Biz aynı gövdede iki dalız. Gövde ise milyonlardan oluşan halk. Yani burada anlatmak istediği toplumun iki farklı yüzü sayesinde oralara geldiler. Eğer Karakep'e de adil davransalardı muhtemelen o da Jarvinen gibi iyi yerlere gelecekti. Ahlaksız bir toplum yüzünden nice böyle gençler heba olup gidiyor. Bunun hızlı bir şekilde düzeltilmesi lazım. Dürüst insanın toplumda dışlanmak yerine bir avantajının olması lazım. İki çalışan düşünün. Birisi hep doğru konuşur ve işini düzgün yapar. Diğeri ise sık sık yalan söyler ve her zaman tembellik yapar. Eğer patron ikisine de aynı maaşı verip doğru olana bir ayrıcalık tanımazsa muhtemelen o kişi bunları boşa yaptığını düşünür ve artık yapmayı bırakır. Devamında Jarvinen nasıl ilham aldığını anlatır. Gençliğinde gittiği bir seminerde dinlediği konuşmacı Robinson Crusoe kitabını anlatarak sıradan bir insanın herhangi bir şeyi başarabilme potansiyeline sahip olduğunu açıklar. Bu konuşma sonrası Jarvinen ve arkadaşları kendilerini yaptıkları işin en iyisi olmaya adarlar. Sonrasında bunu nasıl başaracaklarına dair planlama yaparlar ve son olarak uygulamaya geçerler. Bir şeyi başarabilmek için bu üç adım oldukça gereklidir. Hayatına adayabileceğin hedef belirlemek, planlamasını yapmak ve işe koyulmak.
Yazar kitabın son kısmında iki kişinin yazdığı kitapların halkı derinden etkilediğini söyler. Birincisi halk şifacısı bir doktorun kitabıdır. Bir Köy Doktorunun Anıları isimli eser yazarın günlüklerinden oluşur. Ama internete baktığımda bu kitap hakkında herhangi bir şey bulamadım. Diğer kişi ise Rahip Luka MacDonald. Onun kitabının adı Güneşin Kitabı. Ama yine ne rahip hakkında ne de kitap hakkında bir bilgi bulamadım. Kitap içerisinde mantıklı önerilerde bulunsa da günümüz için geçerliliğini yitirdiğini düşünüyorum. yüz yıl öncesi için uygulanması mümkün ve olumlu sonuç verebilecek örnekler bulunuyor. Ama günümüz için ne iş kurmak ne de teşkilat oluşturmak anlatıldığı kadar kolay değil. Ayrıca günümüzde bilgiye ulaşmanın kolaylaşmasıyla oluşan rekabet, bir kişinin Jarvinan gibi sıfırdan kral olmasını daha da zorlaştırıyor. Öte yandan kitabın havasının fazla olumlu olduğunu, gerçek hayatın bu kadar pürüzsüz olmadığı kanaatindeyim. Kitabın son kısmında söylenen herkesi ve her şeyi sevmek, dünyayı yaşanabilir bir yer yapar kısmı kulağa ne kadar hoş gelse de hayatın gerçeklerinde uygulanabilirliği sorgulanır. Bunları bir kenara alacak olursak, kitap oldukça ilham verici bir şekilde yazılmış. İnsana ülkesi adına bir adım atması için enerji veriyor. Kitabı okurken dile getirilen sorunların neredeyse hepsi bizim ülkemizde de mevcut. Bu sorunları günümüz şartları altında değerlendirip üstesinden gelmek yine bizim, yani halkın elinde. Sonuç olarak toplumsal bilincin gelişmesi için bu kitabı herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.